Bir telefon edebilir miyim? Sağ ol.
Tabii buyurun.
Efendim?
Nasılsın Hayriye?
Gene gecikeceğini mi söyleyeceksin Fikret? Geveleyip durma.
Ya nereden çıkar?
Vallahi bilmem ben. Yok şuna da uğrayıverdim. Yok şunun da duasını aldım deme bana. Ev sahibi, bakkal, çakkal. Ben artık uğraşmıyorum Fikret Bey.
Peki Hayriye, peki. Anneme selam söyle.
Tamam tamam. Hem oğlu hem anası.
Hadi Burdurlu. Dayan biraz.
Devrem. Ben gidiyorum. Devrem.
Yapma. Böyle yapma.
Şafak. Onbaşı. Şafak.
Telsiz, telsiz.
Komutanım ulaşamıyorum.
Geri çekiliyoruz. Yiğit.
Emret komutanım.
Olabildiğince hızlı geri çekileceğiz.
Baş üstüne.
Gel bakalım.
Hadi Devrem yürü. Dayan. Yürü. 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 Hadi Devrem hadi. Hadi kalk. Al. Aa!
Aman ya, asker, çatışma.
Aa!
Kalk, kalk asker kalk.
Ah.
Hadi. Hadi kalk çabuk hadi. Hadi çabuk.
Sağ ol.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Bilmiyorum. Sanki sol tarafım.
Evet.
Sanki sol tarafım yavaş yavaş benden kopuyor gibi.
Dayan. Sanırım beş on kilometre sonra bir sağlık ocağı var. Uyumaman lazım.
He?
Adın ne? Onbaşı.
Evet.
Neler oldu böyle Yiğit?
Baskın ihbarı aldık. Biz takviyeye gidiyorduk. Pusu yapmış namussuzlar. Sonra bütün arkadaşlar. Evrem.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Kızın mı?
Evet.
Beşiktaş'a.
Ha?
Siyah beyaz da.
Ha evet. Beşiktaş.
Galatasaraylıyım ben.
Dayan Yiğit. Az kaldı.
Dayanırım. Nasıl bir şey biliyor musun? Kardan adamsın sen. Ve sanki bir tarafın eriyerek akıp gidiyor. Sanki... E sanki içinde eriyerek azalan bir şey oluyor. Aklıma neler geliyor biliyor musun? Kız kardeşim geliyor. Sekiz yaşında kıymetlim. Biliyor musun? Kumbarasını bana postalıyormuş. Annem anlattı telefonda. <coughs> Dedem anlatır. Dedem anlatır. <coughs> Derdi ki.
Neden mi?
Evet. Derdi ki. Peygamber zamanında savaş olmuş. Çok zayıfmış. Çok yoksulmuş Müslümanlar. <laughs> Ama var güçleriyle savaşmışlar. Sonunda savaş bitmiş. Şehitleri defnetmek istemişler. Sonra ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Peygamberimizin yakın arkadaşlarından biri. Düşün. Yakın arkadaşlarından biri şehit olmuşlar. Üstünü örtecek bir şey bulamamışlar. Sadece küçük küçük bir giysi parçası. Dedem derdi ki üstünü örseler başı açık kalırmış. Başını örseler ayağı. İşte öyleymiş.
Kurtulacaksın onbaşı. Kurtulacaksın.
Ama kazanmışlar işte. Dünyalardan bile kıymetlisini kazanmışlar.
Kendini bırakma Yiğit. Bırakma kendini.
Üzülme. Asker kınasını boşuna mı yaktılar bize?
Kimse yok mu, biri yardım etsin? Hadi Yiğit, geldik hadi. Gel. Hadi Yiğit dayan. Hadi oğlum. Hadi dayan. Hadi.
Sen gördüğüm en cesur adamsın. Dünyalar durdukça sağ ol.
Hadi dayan.
Sağ ol. Gel. Yavaş.
Hadi Yiğit. Hadi Yiğit dayan.
Yiğit içeride can pazarında. Fikret'in ise sanki etinden et koparılıyor. Bir anda kazandığı birini bir anda kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya Fikret. Ama neyi kaybedip neyi kazandığımızı Allah'tan başka kim bilebilir ki?
Asker çocuğu getiren sendin değil mi?
Evet evet ne oldu?
Maalesef. Kurtaramadık çocuğu.
Bak şu dünyanın türlü türlü haline, hiç kimseler çare bulmaz ölüme. Ne gelirse Hak'tan gelir kuluna kuluna. Sabredelim gönül, sabredelim gönül. Elden ne gelir, ne gelir, ne gelir, ne gelir.
Aldanma dünyanın akışına, nakşına. Hazreti Adem gibi girsen bin yaşına, akıbet, akıbet korlar seni der bir gün müsaade taşına, eyvah eyvah. Elveda. Yalan dünya sana elveda, elveda.
Aa, babam gelmiş.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin babacığım.
Hayırdır?
Hayriye. Hazırlığını yap. Konu komşuya haber ver. Yarın mevlüt okutacağız.
Ne? Ne mevlüdü?
Dediğimi yap.
Ne mevlüdü Fikret? Ne mevlüdü? Cami yaptırma derneği misin sen? İnsan iki küpe getirir. Hanım gidelim de iki fistan bir yaşmak alalım der. Hayatında bir kere de düşün.
Asıl sen hayatında bir kere de önünü sonunu düşün be kadın. Asıl sen bir kere de çemkirmeden, beni sık boğaz etmeden laf anla. Öbür tarafa çulu çaputu götürmeyeceğiz.
Oğlum.
Öbür tarafa incik boncuğu götürmeyeceğiz.
Fikret.
Öbür tarafa...
Baba.
Dedem anlatırdı.
Derdi ki.
Neden mi?
Evet, evet. Derdi ki peygamber zamanında savaş olmuş. Çok zayıfmış. Çok yoksulmuş Müslümanlar. <laughs> Ama var güçleriyle savaşmışlar. Sonunda savaş bitmiş. Şehitleri defnetmek istemişler. Sonra ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Peygamberimizin yakın arkadaşlarından biri. Düşün. Yakın arkadaşlarından biri şehit olmuş da. Üstünü örtecek bir şey bulamamışlar. Sadece küçük küçük bir giysi parçası. Dedem derdi ki üstünü örseler başı açık kalırmış. Başını örseler ayağı. İşte öyleymiş.
Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedil mulk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amelâ ve huvel azîzul gafûr. Ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâqâ. Mâ terâ fî halqir rahmâni min tefâvut. Ferci'il besere hel terâ min futur. Sümme rci'il besere kerrateyn.
Allah kabul etsin.
Yahu Allah kabul etsin. Etsin de bu mevlidi niye okuttu Fikret acaba? Niye?
Öyle ya. Allah vermeye. Ölüm yok, kalım yok yani.
Fikret işte canım, bilmez misin? Oldum olası biraz. Hani ne bileyim.
Allah razı olsun deyip geçmek lazım. Fena mı? Mevlid-i Şerif dinledik. Kur'an-ı Kerim okuduk.
Tamam da hocam.
Tamam da ne?
Vesilesini bilemedik de hocam onun için.
Gönül gözü iyi görür Fikret'i. Bilin ki ya bir doğana şahit olmuştur ya bir ölene. Hoş ikisi de aynı değil mi ya? Doğdun bil ki öldün. Öldün bil ki doğdun.
Sen...
Hemşerim, arkadaş iyi misin? Kardeş kendinde misin? İyi misin?
Tamam iyiyim galiba. O nerede?
O mu? O da kim? Burada başka kimse yok ki Allah'ın dağında. Yolun ortasında baygın yatmışsın. Dalgındım, son anda fark ettim. Vallahi arkadaş, ne nasıl durabildiğimi anladım, ne senin nasıl kurtulabildiğini. Garip bir şey. Ne oldu? Nasıl çekildin o anda o yoldan anlamadım vallahi. İkimizin de verilmiş sadakası varmış.
Sadaka mı?
Evet ya, baksana şu işe.
Sadaka evet. Bir vakitler. Bir vakitler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.